Bizim heyecanla beklediğimiz, herhalde sizin de heyecanla beklediğiniz Yapı Kredi Afife Tiyatro Ödülleri adaylarını açıklayacağımız toplantımıza hoş geldiniz. Tiyatromuzu var eden sanatçılarımızın ortaya koyduğu muhteşem eserler sayesinde bu sene yine ben de bütün jüri arkadaşlarım da çok zorlandık adayları belirlemekte. Hepinizin eline yüreğine sağlık. Öncelikle her sene çıtayı bir basamak daha yükselten Yapı Kredi'ye çok teşekkür ederim huzurlarınızda. Sadece ödüllerin adı yaşatılmıyor, emin olunuz çok daha öteye geçiyor bu. Çünkü Afife Jale'nin misyonunu da sürdürüyoruz. Çünkü Afif, Yapı Kredi Afife Tiyatro Ödülleri sadece burada kalmıyor, eğitime de elini atıyor. Yapı Kredi'nin Türk Eğitim Vakfı'yla iki bin yirmi iki yılında hayata geçirdiği burs fonu programıyla şu anda tam on yedi tane lisans öğrencisi, bir tane de doktora öğrencimiz tiyatro eğitimi alıyorlar. Dolayısıyla aslında kurulduğu günden bu yana kültür sanatın bankası unvanını boşuna almamış Yapı Kredi. Ee, bu yılda sekseninci yıllarını kutluyorlar. Daha nice yıllar toplumumuza, sanatımıza değer katsınlar inşallah. Ayrıca Yapı Kredi Afife Tiyatro Ödülleri'nin fikir babası, sanat danışmanımız sevgili Haldun Dormen'e tiyatromuza vermeye devam ettiği eşsiz katkıdan ötürü teşekkür ederim. Çalışmalarıyla Türk tiyatrosunun gelişimine önemli katkılarda bulunmuş kişilere verdiğimiz en önemli ödülümüz Muhsin Ertuğrul Özel Ödülü. Biz bu sene bu ödülü Profesör Doktor Ayşegül Yüksel'e takdim ettik. Sezon içinde ilk kez sergilenen özgün dili Türkçe olan oyun metninin yazarına bu sene Cevat Fehmi Başkut Özel Ödülümüzün kazananı Müge Oskay Çarpışma oyunuyla. Haldun Dormen Özel Ödülü var. Ee, bu sene bu ödülün sahibi Mutlu Aile tablosuyla Duru Tiyatro. Sırada Yapı Kredi Özel Ödülümüz var. Efendim bu da özel bir ödül. Şimdi biraz önce niye yeteneklerden böyle söz ettiğimi anlayacaksınız. Çünkü bu özel ödüle aslında Yapı Kredi karar veriyor. Biz her seferinde önerilerimizi sunuyoruz. Yapı Kredi seçiyor. Bu sene efendim bu özel ödülün sahibi çok özel bir adam. Murat Ovalı. Yılın en başarılı oyunu adaylarımız. İlk oyunumuz, yine sırayla okuyorum. otuz dokuz buçuk basamak Tiyatro Adam.
Diğer oyunumuz Büyük Zarifi Apartmanı İstos Sahne. Üçüncü adayımız Çirkin, Dolkun Production. Dördüncü adayımız Otomatik Portakal Tatbikat Sahnesi. Ve beşinci adayımız Yaşamak mı Yoksa Ölmek mi Kocaeli Şehir Tiyatroları. Yılın en başarılı erkek oyuncusu adaylarımız Berk Yaygın otuz dokuz buçuk basamakla, Can Atak Çarpışmayla, Onur Berk Arslanoğlu Çirkin'le, Onur Ünsal Dıkşın Büyük Şans'la, Yiğit Sertdemir Öteki Venedik Taciri'yle. Ve sıradaki kategori kadın oyuncu kategorisi. Yılın en başarılı kadın oyuncusu adaylarımız. Ben yine tek tek paylaşayım sizinle. Gülçin Kültür Şahin, Canavar isimli oyundaki performansıyla. Nihan Doğa, Disko Topu'yla. Pelin Abay, otuz dokuz buçuk basamakla. Senan Kara, Sivrisineklerle. Ve Zuhal Olcay, Keldiva'yla.